Burada rastgele insanlar var. Ben rastgele yapacağım bu arada adamı. Rastgele.
Abi ben Suriye, Esad bum bum.
Bu ne yakışıklılık lan?
Rastgele yapacağım takımı. Şimdi gözümü kapatıyorum. Rastgele bir yere gideceğiz. İskoçya. Yani. Bir daha Dundee F C. Yani İskoçya'ya düştük. En kötü takımına düştük bir de. Bir sene de buradan bir Premier Lig yapabilir miyiz?
O kadar değil. O kadar değil hocam.
Oo, bizim adamlar çalışma. Bu arada bu takımın bu kadar büyük tesisleri olduğuna da ben inanmadım. Ye- yemeyiz bunları.
Biz de derin, biz de deriniz.
Üf, YOCA Kola. Aa, bu arada İskoçya'dan, tamam mı? Şeye gidersin bu arada bak. Burada iyi oynarsak. Portekiz nerede oğlum? Zaten Portekizliyiz. Portekiz'den şöyle bir hani oradan gördüler mördüler scout mukaut derken bir Benfica yaparız oradan. Öneriler yok zaten. Maç oynamadık daha, kime önerecek adam? O beşinci lig takımıyla oynuyoruz İngiltere'nin. Oha, otuz bir orta ne lan?
Şimdi bıraktı Sabri'nin koşu yoluna. Sabri!
Dalga mı geçiyorsun am? Al.
Al bismillah.
Tek. Tamam, devam et. Gel baba gel gel. Çalımın manyağı diyeyim sana. Aman, bir elli adam koymuşlar ortaya. Serbest vuruş isabeti elli bir. Üf. Ya anan.
Amına koyayım, benim umurumda değil.
Vallahi var ya, öldüreceğim ha bu FIFA'yı.
Aynen.
Ulan kaç yüzyıldır oyun yapıyorsunuz?
Yok am.
Allah Allah, bir tane antrenmanı yapamıyorlar. Oha, altı tane beceri puanı gelmiş.
Erdem.
Biraz hız, bir hızlanma, bir de sprint hızı verelim. seksen birde oyun atıyor bize hoca. Oğlum insan lan oğlum oynatır lan. dokuz dakika ne yapacağım ben burada? Oyna. Alayım direkt topu baba. Şöyle bir hareketler. Verdim pası kanada. La oğlum adam topu tutamıyor.
Allah'ım beni kör et, kör!
Biz var ya, nereye düştük biz ya? Lan oğlum nasıl? Oha! Adam bizi ezdi lan. Tuna Tavus mu oğlum bu adam? Bu ne? Al orta.
Kırarım bak bu televizyonu. Bu yazı ne ya? Bak bu televizyonu kırarım ha. Bak bana.
Kalenin dibinden o direğe nasıl vurdum? Ben yanlışlıkla orta açtım da bozuntuya vermedik.
Aha, Tuna Tavus'un oradan. Tavus kaydı. Şuradan bir şut. Gol. Baba ilk şeyde golünü atıyor. Güzel atmışız. Kaleye bakmadan şut çekiyoruz. Çok güzel <laughs> kardeşim.
Harikasın kardeşim ya.
Ya hocam yani bizi oynatmayan dokuz dakikada çözdük maçı.
Deriniz.
Şu Genoa ile oynuyoruz. Şurada bir oğlum adamlar bize çakmış lan. Şu Genoa'ya karşı bir tane gol atsam oradan da ben ve, ve ben uzasam bir bu <laughs> sezonun sonunda.
Sen dikkat et, sen çok hayalperestsin.
Aldım. Yürü bas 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 bas. Hızlıyım lan, bas lan. Adam önümden topu aldı. Senin
O ananı bir sikerim senin. Tamam mı? Seni önünde sikerim.
şu köşeye vurdum. Oğlum çok kötü gitti lan. Uçtum. Vurdum. Oha lan nereye gitti? <laughs> İşte bunu atsaydım. Ama yine iyi oynadık. M K Donks. Oğlum ya. <laughs> Aynı Genoa'ya nasıl ikna ettiniz bu lige? Şunu değiştirelim be. Oyun içi duran toplar yapalım. O oynanabiliyor en azından. Bak şu tüm adamlar topladınız, ben free kick çekeyim diye mi? Ne kadar da güzel takım arkadaşlarım var. Vurdum. Lan. Ulan öyle yaprak atma dur. Şöyle ayak dışıyla Trivela free kick atıyoruz.
Ne yapacağız oğlum paylaşmayı lan?
elli free kick'imiz var. Yatırım para yok ama yatırıma. seksen dörtte niye giriyorum oğlum ben? Geçen maç sekizde oynadım ya. Arda Güler gibi olduk ya iyice. seksen dörtte giriyor adam, altı dakikada ben ne yapacağım? Sağ orta saha olarak sokuyor bir de lan, ben orta saha oyuncusu muyum? Sence? Şuradan vurur muyum? on onu atsaydım zaten o Real Madrid'e giderdim bu arada.
Aynen, aynen.
Hocam oyna bana. Kel. Şöyle bir hareket yaptım. Defans dedi ki ne oluyor kardeşim? Ne oluyor oğlum? Sevinç devam ediyor. Her taraf uçuyor oynuyor. Öyle bir uzun top oyna bana. Şöyle gidene ver lan kanattan. Helal lan. Ver yere. Sen gidemezsin oradan. Hop. Oyna.
Al. Bir gol bir asist ya, daha ne yapacağım ben ya. Benim kaç param var?
Oo. Alıyorum bunu.
on yedi bin dolar mı? Bir kulüp efsane lan, Dundee F C'nin hangi efsanesi? Kaç tane efsanesi var? Kitap çıkarmış bir de. O kadar yani. Antrenman antrenman yapalım be. Oğlum hemencecik seviye atladık, bu ne ya, Allah Allah. Rangers'a maç yapacağız. Şurada bir kendimizi göstersek. Dur bakayım bir benim proma bakalım, bir iki maç oynadık. Bir hemen menajerle bir konuşalım, beni buradan çıkar diye. Blackburn Rovers güzel.
Olur.
Valla Blackburn Rovers olur bu arada. Benfica benden seksen tane dribbling istiyor. İlk on birde başla diyor. Ceza sahasının dışından on beş tane gol at diyor.
Yok amına.
Biraz uçtunuz gibi. Ben sizi değiştirip Porto'ya gideceğim ben. Sporting ceza sahasının dışından gol istiyor. Niye? Porto elli tane gol atmam istiyor.
Anasının
elli tane golü ben nasıl atayım lan burada? Rangers güzel olabilir bu arada. Rangers düşmezse tabi. Olmadan Nantes'e gideriz. Nantes düşmez herhalde. Burada birebir istiyor. Başarılı birebir. Bir de oynanan maç. Ben niye sağ orta? Abi.
Kendimize gelelim lütfen. Ne yapıyoruz biz?
Oyna kaleci. O zaman buradan yardıracağım. Hemen şöyle uçalım baba buradan. Bu adamı geçer miyim? Geçemedim ama şöyle bıraktım. Ben nerede olursam olayım atacağım o golü.
A yedi yanımda R yedi, sorun yok, kayacağız iki kelam.
Rangers taraftarına yapıyorum bir de.
Fena beni eğer ki bakan olursa ona.
Herhalde Rangers taraftarına yaptım ya da bizim evdeyiz. Bakayım Rangers taraftarı. Kalede oyna. Kale. Kale nereye attın? Böylelikle adam geçtim ama. Oğlum içeri geç lan. Lan içeri geçin lan. Allah. Lan geçmedi. Ya oğlum Rıdvan ne geziyorsun orada, gelme ya. Adam ne güzel defans yapıyor. Sen orada yat ya ortada. Beksin diye yani oraya gelmene gerek yok ki. Tık geçtim. Şöyle bir içe doğru kat ettim. De o faul, penaltı lan, penaltı lan, penaltı mı ver lan? Penaltının şeyi mi var oğlum? Abi mal mısınız?
Embesil misin bak çocuk, senin vallahi koma sokarım.
Siz penaltı o yaptı adam. Sakatlandım bir de ya. Nereye girdim? Sağ ofans orta sahaya girdim. Beklendiği gibi. Oyna lan. Ben burada. Beni tutamaz bu adam büyük ihtimal. O, tuttu mu? İndirdi, kırmızıyı alırım hocam. Geçtim, gol atacaktım. Geçen maçta sakatlandık da bir şey olmadı. Direkt indirdi de gole gidiyordum. Kırmızıyı vermek de kırmızı da vermedi.
Ağzımdan küfür çıkacak şimdi. Kendimi zor tutuyorum ha. Öyle bir küfür edeceğim ki. Tarihe geçecek küfür.
Çok sarı kart verdi. Gole giden adam indirdi. O zaman bu size gelsin hocam.
Allah'ım ya. Attım mı? Kaleci tuttu. Şuradan bir deneyeceğim. Bizim adam aldı topu artık, çekmedi. Bizim adam kontrol etti benim şutumu lan. <laughs> Hoca bizi kendi mevkimizde de oynatmıyor. Ondan sonra laf yapıyor bir de niye oynayamadın diye.
Ya delirdiniz mi lan?
Bana bir forvet de şans ver artık.
Bir şans ver amına koyayım.
Ver lan. Ver topu. Al. Gole bak. Hocaya bu rest hoca rest. Bizim adam var ya, ne, neci bu ya?
Seni tokatlıyor var ya, nasıl biliyor musun? Çocuk nasıl gidiyor geliyor, inanamazsın ya.
Ya attığım her şut kaleye buldu neredeyse. Girdim direkt iki <laughs> saniye sonra gol attım.
Mükemmel bir şey ya.
Lan ikinciyi de atıyor adam. Lan ben niye o çapraz atmaya çalıştım ya mal gibi. Lan çek çek.
Çekemedim yine.
At lan önüme. Şöyle köşeye bıraktım. iki.
Of, olamam asla, yerine birini koyamam asla.
üç mü geldi? Hadi be. Aldım. Tık. Oha. Lan oğlum iki tane yapıştır lan. Allah'ım ya. İyi oynuyoruz diye de o kadar değil yani kardeşim. Baksana ya ne biçim giriyor. Sakatlayacak adam bizi. Ver bana ya, sen vurma. Ver lan. Pa penaltı. Ben atayım penaltıyı. Penaltıyı da aldırdım bak. Nasıl aldırdıysam. Gelen geçen bize faul yapıyor. Oha. Üçüncü golümü atacağım. Or Gol atamadı ya. Biz attık ya golü ikisine. Ondan. Ondan attırmıyor. Üçüncüyü atacağım, adam penaltı vermiyor bize.
Ada hocada da bir şeylik olabilir. Bilmiyoruz artık. Adam insan penaltıyı bir bırakır ya. Al kardeşim sen vur, o iki tane golüm var diye. Hat-trick yapacağım burada. Hem free kick vermiyorlar hem şey vermiyorlar. Penaltı vermiyorlar. Yani bu takımda
Çember daraldı. Annenin amcığı gibi daraldı böyle çember. O annenin amcığı var ya.
Geri dön, o eski günlerde beklerim seni. Üzülme sevgilim, affettim seni.